Gittikçe yaklaşıyor. Evet, tek çift sayılar. Şimdi mesela 1 bölü 2 tek midir yarın?
1 bölü 2 tektir.
1 bölü 2.
Hayır, çifttir.
Rasyonel sayılar tek ya da çift olabilir mi?
Olmaz mı?
Olmaz değil mi? O zaman hemen ilk önce o notu verelim.
Aklım şeye gitti hocam. 1 bölü 2 0 nokta sıfırda olmaz ki.
Bir şeyin 5, ha. Zaten her şey o zaman 2'ye bölünebilir. Ya bir şeyin tek ya da çift olması için ilk önce tam sayı mı değil midir diye bakacağız.
Hı.
Mesela 1 bölü 2 yani 0,5. O zaman burada 5 var diye tek mi diyeceğiz? Hayır. Bir şeyin tek ya da çift olması için onlara bir kere ne olması lazım? Tam sayı olması lazım. Peki çift dediğimiz sayı nedir? 2'ye bölünebiliyorsa çifttir.
Aynen.
2'ye bölünmüyor, tam olarak bölünmüyorsa çifttir. Bölünmüyorsa da tektir. Doğru mudur?
Evet.
Peki gelelim bunlara. Burada sayı verebilirsiniz gençler. Yani hiç üşenmenize gerek yok. Tek artı tek.
Bunlara ezberlemenize gerek.
Evet, gerek yok. Tek artı tek. Aslında tek artı tek bir şey yapmaz mı? İki tane tek yapmaz mı? Değil mi?
Hı.
Bir tane tek, bir tane tek daha ne yapar? İki tane tek. Tek artı çift. Mesela birine bir, birine iki verirsem 3 tek olur. Bunu tek sayı vererek görebiliriz. Çift artı çift de iki tane çift yapacağı için bir şey 2 ile çarpılabiliyorsa nedir? Çifttir.
Çifttir.
Burada da çarpımlarda ise en çok şununla karşılaşırsınız. Tek çarpı tek. Bu çok önemli. Çünkü bir şey çiftle çarpıttığın zaman zaten çift olacağı belli olduğu için genelde burada soru tiplerinde tekle tekin çarpımının tek olduğunu bilmek daha önemlidir. Gelelim şurada. Yani tek ya da çift sayıların kuvvetinde ne yapıyoruz? Ya da ilk önce şöyle söyleyelim. Pozitif ya da sayma sayısı olan kuvvetlerde ne yapacağız? Kuvvetlerin hepsini atabiliyorsunuz. Mesela burada bir sayının kuvvetini atın gençler. Hiç uğraşmayın bunlarla. Hatta bir sayının tek ya da çift olduğunu anlamanın yolu neydi? Birler basamağına bakacağım. 3 tek sayı olduğu için o bir tektir. Attım bunu. Geriye ne kaldı? Çift. Peki tekle çiftin toplamı neydi? Tek. Ya da 3 artı 2 diyebilirsiniz. Çok kolay bunlar. Peki burada da aynı şekilde at bunu, at bunu. Ne kaldı burada? 2 eksi 5. Atıyorum bunları, yalnızca 7'yi yazıyorum. Çarpı bunları da attım 3. Yani 2'den 5 çıkarsa eksi 3 artı 21 eşittir 18. Bize sayının çok önemli olduğu önemli değil. Yani bu sayı tabii çarpma işlemi çok büyük ama biz burada şeyi düşünüyoruz. Yani tek midir çift midir? Bizim için nedir bu ifade? Çift. Tabii bunu çarpıp toplarsam çok büyük sayılar çıkar. Peki bunun bir istisnai durumu var. Nedir bu istisnai durum? Bir tek istisna var. O da şu. Mesela iki sayısının sıfırıncı kuvveti nedir? 1. Ya da 2'nin sıfırıncı kuvveti ne olur? 1. Bunun haricinde yani üstü pozitif olmak koşuluyla sayının üstlerini ne kadar büyük olursa olsun hiç önemli değil, atabiliyorum. Anlaştık mı?
Evet.
Yani şu kuvvetleri atacağız. Çünkü bütün tek sayıların kuvvetleri tektir. Çift sayıların da sıfır haricinde bütün kuvvetleri ne olacakmış? Tek olacakmış. Peki şunu soralım o zaman. 2 sayısı çift midir?
Evet.
Eksi 2 de çifttir, doğru mu?
Evet.
Ama 2'yi eksi 2'yi koyduk. Ne oldu? 1 bölü 2'nin karesi 4 oldu. Peki bu sayı tek midir çift midir diye soracak olursak. Yok, böyle bir şey mümkün değil. Çünkü tam sayı olmuyor. O zaman çiftin çift kuvvet, mesela şöyle bir önerme söylesek doğru olmaz.
Aynen.
Çift sayıların çift kuvvetleri daima çifttir diyemeyiz.
Çift.
Çünkü bak olmuyor. Pozitif olması lazım ya da doğal sayı olması lazım diyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Buna dikkat edelim. N faktöriyel. Burada neye dikkat etmek lazım faktöriyelde? 0 faktöriyel 1. Değil mi?
Hı hı.
1 faktöriyel de 1. Değil mi? Ama bundan sonra 2 faktöriyel 2 çarpı 1 olduğu için içinde 2 çarpanı var. İşte 3 faktöriyel nedir? 3 çarpı 2 çarpı 1 olduğu için o zaman 0 ve 1 faktöriyel haricinde bir sayının faktöriyeli daima ne olacakmış? Çift olacakmış.
Çift olacak.
Peki faktöriyel konusuna daha zaten yine faktöriyeli anlatırız. Bir de bu arada da faktöriyelde en küçük eksi 1 faktöriyel diye bir şey olmaz. 0 faktöriyel olur. 0 faktöriyelin değerinin 1 olduğunu kabul ediyoruz. Ya da şöyle diyelim, faktöriyel aslında permütasyonla alakalı bir şeydir. Hiç sıralamamak bile bir sıralamadır. Mesela permütasyon konusuna geldiğimizde permütasyon bir sıralama işlemidir. 0 faktöriyeli şöyle bir hayal edebilirsiniz. Bir şeyi hiç sıralamamak da aslında bir sıralamaktır. Neyse, biz permütasyona geldiğimizde orada yine anlatırız. DİYAFONT denklemleri. Diafont. Çok da önemli değil isminin ne oldu. Bu tarz sorular hep karşımıza çıkmıştır. Çok basit aslında. Mesela 2x artı 5y eşittir 42. Şimdi sayıyı neye göre verdiğimizi anlatmak için anlatıyorum. Bunu karşıya atalım. 2x eşittir 42 eksi 5y. X ne olur? 2'ye böldüm. 21 eksi 5 bölü 2 çarpı y. Şimdi gençler bunların bir doğal sayı olabilmesi için x ve y'nin daima 2 ile bölünebilen, yani sen buraya ne vermek zorundasın? 2'ye bölünebilen bir sayı olması için çift değil mi yani?
Hı hı.
Yani çift sayılar verebilirim ben oraya. Mesela ne verebilirim? 0 verebilirim. Mesela y'ye 0 verebilirim.
X 21 olur.
2 verebilirim. Değil mi? 4 verebilirim. Bu şekilde böyle gider, uzar gider. Peki bunlar ama gördüğünüz gibi ya da gördüğün gibi ikişer ikişer artıyor. Yani bir aritmetik yani artar. Ötekisi de belli bir şey kurala göre azalır. Şimdi bu kuralı bulalım. Mesela x ve y'yi ben şöyle yazayım. Eğer y'ye 0 verseydim, y'ye 0 verseydim 21 olurdu galiba burası, doğru mu?
Hı hı.
Eğer 2 verseydim ne olurdu? 21 eksi 5 bölü 2 çarpı 2'den hop ne oldu? Ben buraya 2 verdim. Burası 6 oldu. 16 oldu. Peki bu tesadüf müdür? Yani y x'in katsayıları şeklinde artarken x de y'nin katsayısı kadar azalıyor. Mesela bir sonraki verebileceğimiz sayı neydi? 4. Bir 4 verelim bakalım. Acaba burası kaç olacak? 5 azaltalım, 11 sağlayacak mı? Ben buraya 4 verirsem ne olur? 21 eksi 5 bölü 2 çarpı 4'ten bununla bu sadeleşir 2. 21 eksi 10'dan 11. Ha. Demek ki bu tarz sorularda kaç tanedir dediğinde bir tanesini bulmamız yeterli. Mesela 0, 2, 4'ü bulduk. Sonra ne olacak? Bu 6 olacak. 5 azalttım. 6 değil mi? 2 arttırdım 8, 5 azalttım 1. Burada durdum çünkü niye? Artık ben bunu 2 daha arttırırsam 10, bunu 5 azaltırsam eksi 4. Doğal sayı olmaz. O yüzden mesela kaç tanedir diye sorsa biz ne yapacağız? İşte burada 5 tanedir. Ya da toplamlarının en büyük değerini sorabilir. Değil mi? Bak yine ne olacak? 21, 18 en büyük olan bu oldu.
Hocam bunu da yanlış yazmış.
Yani olabilir öyle. Kaçar bazen gözümüzden.
16.
Peki. Var mı sıkıntı burada?
Yok.
Peki yani güzel bir soru tarzlarıdır ama çok basit bir yöntem vardır. O da bu şekilde anlatabiliriz. Peki burada kaç tane y vardır diyor.
Yerlerin toplamı.
Y'lerin alabileceği değerlerin toplamlarını soruyor. Peki ne yapalım burada? Paydaları eşitleyelim. Yani burası 1, burayı 5 ile çarpalım. 5x artı 2y bölü 5 eşittir. Bu da 24 bölü 10 demek değil mi?
Hı hı.
24 bölü 10. Bunu sadeleştirebilirim. 12 bölü 5. Her tarafta 5'ler var. Gitti. Yani aslında 5x artı 2y eşittir 12 oldu. Peki şu kaleme geçelim. Şimdi y'nin alabileceği en küçük değer ne olabilir? Az önceki gibi yapabiliriz. 5x'i karşıya atalım. 2y eşittir 12 eksi 5x. Her tarafı 2'ye bölelim. 6 eksi 5 bölü 2 x. X yerine neler verebilirim? Doğal sayı dediği için 0.
2.
İlk önce 0.
0 var.
Evet. Yani x'e 0 verirsem ne olur?
Y 6 olur.
Y 6 değerini alır. X'e ne verebilirim? 0 verdim. 2 verebilirim. Y kaç çıkar?
1.
1. Hatta az önce söylemiştik zaten. Bu 0 iken bu 6 mı çıktı? Pardon. Evet, o 0 iken daha doğrusu x 0 iken y 6 çıkmıştı. Biz sonra bunun katsayısı kadar artacaktı. Doğru mu? Yani ben burayı 2 yaparsam da burası kaç yapar?
1.
1 yapar. Artık daha da arttırmaya gerek yok.
Katsayısı kadar.
4 dersem eksi bir sayı gelecek. Peki y'nin alabileceği değerler bunlarmış. Toplarsam da kaç yapıyor? 7.
Evet, ardışık sayılara geçelim. Ardışık tam sayılar 1, 2, 3, 4, 5, yani biri diğerinden arkasından gelen sayılara ardışık sayılar diyoruz. 3, 4 gibi, 5, 6 gibi. Ardışık çift sayılar deyince ne olacak? 2, 4, 6, 8 ya da 0, 2, 4, 6, 8. Ama burada